Şimdi ne kadar daha tutacaklar Mert'i içeride?
Öyle haftalarca kalırsa mahvolur çocuk.
Enseyi karartma hemen. Ne kadar olursa olsun kardeşim kavuşacak özgürlüğüne sonunda.
Vallahi ben Mert'e inanıyorum. Hem de sonuna kadar.
Al benden de o kadar. Biz ikimiz elimizde silahla uyansak ben kendimden şüphe ederim de Mert'ten etmem. Dost kondurmam ona ben. İnşallah Gizem de anlar. Yanında olur çocuğun. Kurda kuşa yem etmez yani.
Gizem'in ifadesi önemli abi. Yani doğru ifade verirse eğer kim artık Mert'e tuzak kurduysa patlar.
Hadi bakalım.
La Papazione, Sierra, Vincenzo la Risotto. Yani diyor ki papaz her zaman pilav yemez. <laughs> Bence hiç böyle kendinizi kandırıp özgürlük hayalleri kurmayın. Benden size söylemesi.
Arazcığım.
E canım.
Buradan sana hikaye çıkmaz. Mert delikanlı adamdır. Yalan söylemez, öyle eğilip bükülmez.
Tabii. Siz daha iyi bilirsiniz. Yani sonuçta beraber cezaevinde siz yattınız. Ben yatmadım. Siz bilirsiniz de. Şimdi ben size bir şey soracağım. Şimdi Mert neden cezaevinde yattı? Gizem'in babasını vurmaktan, değil mi? Peki şimdi neden gözaltında? Ah, tesadüfe bak. Gizem'in babasını vurmaktan. <laughs> Adam Mert tarafından vurula vurula yalamaya dönmüş. Siz halen de diyorsunuz ki Mert çıkacak falan filan. Bence şöyle oldu. Bunun bıçağı keskin olmadığı için de silahla denedi. Yani anlayacağın tarih tekerrür etti. Kapış?
Çakallar istiyor diye aslanlar ölmez arası.
Öyle mi diyorsun?
Öyle. Bu senin hikayen değil. Unutma Gizem.
Aynen. Bak aynen. Bir de Gizem var. Ben onu unuttum. Gizem de yazık kızcağız diyor ki ya bebek yüzü katilime aşık oldum ben. Öfke kusuyor. Onu ne yapacağız?
Nasıl?
Nasıl şöyle prenses yani Gizem de Mert'in babasının katil olduğunu bildiği için gitmiş emniyete şikayetçi olmuş.
Boş konuşuyor ya.
Konuşuyor. Şimdi görürsün ha bak geliyor. Şimdi bak ne yapıyorsunuz biliyor musun? İnanılmaz derecede böyle bir dram, böyle yürek parçalayıcı bir performansla Gizem'e acındırıp ifadesini geri almasını sağlıyorsunuz. Gelincik tiyatrosu olarak sahneyi size bırakıyorum. Fakat yönetmen benim. Üç, iki, bir oyun. Başla. Evet kayıt. Başladı.
Gizem.
Hop.
Evet, nedir?
Sen Mert'in aleyhine polise ifade mi verdin?
Evet.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Babamı öldürdüğü için yapmış olabilir miyim acaba? Sen bunun farkında mısın?
Sen nasıl inanmazsın Mert'e ya? Hiç mi tanıyamadın sen sevgilini? Karıncayı bile incitmekten korkan bir insan nasıl birini öldürebilir?
Bilmiyorum. Bilmem. Git kendisine sor.
Gerçi niye şaşırdıysam sen daha önceden de yapmıştın bunu.
Çekil önümden ya. Senin platonik aşklarınla mı uğraşacağım? Benim derdim bana yetiyor.
Ne diyorsun sen ya?
Bilin, dur.
Haketmiyorsun sen Mert'i. Hiçbir zaman da hak etmedin.
Madem sen hak ediyorsun, yerini biliyorsun zaten. Git sevdiceğinin yanına, destek ol ona. Siz ailecek zaten adam öldürmeye pek bir meraklısınız. Ben babamın katiliyle muhatap olamam.
Çok matah bir baban varmış gibi değil mi?
Matah matah babamdı.
Tamam, al babanı.
Tamam kestik, sahne bitti. Güzel.
Hadi lan.
Ya sen niye bunlarla böyle şey yapıyorsun ya? Bunlara uyma.
Ne yapacağız oğlum?
Ne bir şey. Hep ya.
Ne yapacağız oğlum?
Bunlar mal. Sen bu azılı suçlularla niye muhatap oluyorsun ya? Sal gitsin yani onları.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.